Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz.
Ay.
Yanımda da Mustafa var. Ona Roblox yükledik. Adı DM5396. Onunla arkadaş olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O da video çekiyor değil mi Mustafa?
Evet. Karakteri niye seçemiyor muyuz?
Yok, seçemiyorsun. Mustafa beni yakalayamaz ki. Mustafa yakalayamazsın ki.
Neredesin ki, göremiyorum ki.
Bak neredeyim. Aa, arkadaşlar başlıyor.
Aa, ne oldu? Masum.
Masum. Mustafa kilit.
<laughs>
Mustafa neredesin? Beni takip et. Ben çok iyi bir yer biliyorum burada.
Nerede?
Neredesin?
Ben buradayım bak.
Aha gördüm seni. Gel gel gel. Bak burada zıplıyorum.
Bu nerede? Hadi.
Gel bak. Şu tarafa gel.
Ben de o taraftaydım.
Bak gel.
Ay.
Gel. Buraya gel gel. Gel. Buradan atla. Aa! Korktum. <laughs>
What? Bu
Katil bizi öldürdü ya. İzleyelim mi?
nasıl izliyoruz?
Gözlüğe tıkla. Gözlüğe.
Böyle mi?
Bak şöyle ilerletiyorsun.
What?
Aa katil bu. Hayır o değil. Bak gözlüğe tıkla. Geç geç. Katil. Ne yapıyor Musti? Katile bakacağım. Katil. Burada bak. Bir adamı daha öldürdü. Şerif tabancası. Aa bu kral onu da öldürdü. Kim kaldı? Bir bu adam kaldı. Aha o tarafa geliyor. Şimdi bitti. Dırın dın dın dın.
Evet.
Şerif tabancasını al. Koş. Ana o da oralarda geziyor. Koş.
Ben mi?
Hayır ona diyorum. Ya koşsana.
O kim?
Bu öyle bir adam ya. Aha musluğun içine giriyor. Girdi vallahi. Aa giremedi. O tarafta. O tarafta. Allah. Orada öldü ve kazanan.
Bu.
Evet. Neymiş? Kameleon Maz. Boş ver ya kişileri. Mustafa hadi yakalamacılık.
Hı? Hayır.
Ben seni yakalayacağım.
Bir saniye.
1, 2, 3 başla. Mustafa gel buraya. Evet. Hadi yakala.
Hı?
Ebeledim ben sana, hadi yakala.
Nasıl? Ebe.
Bildiğin. Aa, şimdi işim bitti. Oha ya adam parkurcu çıktı.
Ben mi?
Aynen. Oha.
Ya ben parkurcu çıkmadım.
Aa, ebe.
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 Ebe. Ha başla başla.
Masum.
Masum. Cips kola kilit.
Niye? <laughs>
Neredesin? Neredesin? Gitme oraya. Aha.
Ay, ne oldu?
Buraya gir.
Ne oldu?
Buraya gir. Buraya gir. Buraya gir. Gel. Gel. Buraya bak. Buraya. Musti.
Tamam.
Gel gir.
İçeri mi?
Evet.
Niye girmedim daha önce?
Gir. Çabuk gir.
Giremiyorum. <laughs> Giremiyorum.
<laughs>
Ama giremiyorum. <laughs> Gizli yer mi burası?
Gel gel gel. Beni takip et. Beni takip et.
Sen biliyor musun bu haritayı?
Evet. Ben ne kadar geçtim buralardan. Dur çıkma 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 gel. Çıkma gir.
Çıktım, girdim.
Gel. Takip. Niye ben sende çıplağım?
Bilmem.
Allah'tan altım açık değil. İşte burada dolaşıyoruz.
Hı.
Çıkma. Katil. Kim? Bence biz gel girelim şuraya. Şuradan bir araştıralım. Araştırmalar sonucunda sanki örümcek adam. Aa! Pembeli kız. Mustafa gel. Yeah, yendik. Çıkın pum çıkın pum pum. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Ebelemece oynamayacağım ben.
Zaten ben seni yakalayacağım. İstediğin yerlere çıkabilirsin, her yer var. Gel buraya ebe. Lay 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 lay. Mustafa'nın püf noktaları. Hadi ebele. Ebele de görelim. Hadi ebele. Mustafa.
Ben hiç kıpırdamadım şimdiden beri.
Niye?
Hep aynı noktada, aynı bakış açısındayım.
Arkadaşlar benimle de arkadaş olun. Robux alırsam belki size gönderirim. Belki. Yani göndermeyi bilirim. Bulursam göndermeyi.
Masum!
Katil. Neredesin?
Hayır.
Gel dışarı. Ben seni öldürmeyeceğim.
Aa, burada sandalye var. Takılıyoruz.
Katil oldum. Şimdi ben yenilirim.
Niye?
Ben katillikte iyi değilim.
Ben daha hiç katil olmadım. Sen ne diyorsun? Sen daha iyisindir.
Ya. Merhaba.
Öldürme beni.
Yok öldürmeyeceğim.
Şimdi bu diyordu ki. <laughs> Şimdi arkadaşlar diyordu ki bu niye öldürmüyor?
Öldürmeyeceğim. Ne yapayım? Bana ne?
Ben de seni öldürmeyeceğim.
Mustafa gel.
Çatıdayım ben.
Gel gel.
Bakış açısıyla seni görmeye çalışıyorum. Görüyorum. Bakış açısıyla. Hop kafana atalım.
Ne?
<laughs> Ya bu ne?
<laughs>
Ne oluyor? Ne?
Gir gir gir.
Giremiyorum. Ne oldu? Ben burada mı kalacağım? Ha, açıldı.
Burası çok iyi kanka.
Aa, birisini öldürdü. Sen mi?
Ben.
Ha, oh. Katil olduğunu unutmuştum.
<laughs>
Tahmin etmiştim.
Arkadaşlar acaba kim katil? <laughs> Biliyor musunuz?
Hayır. Söyle de öğrenelim. Sen orada o çatıya nasıl çıkıyorsun? Ben çıkmadan dayanamayacağım. Ben. Ay. Niye öldürdün beni şimdi? Ha, çıktım. Ay.
Evet arkadaşlar.
Ben sana girdim sana. Sana girdim. Bu mu sensin? Sen.
Evet.
No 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 no. Seni izliyorum. Merdivenden çıkıyorsun.
Merhaba arkadaşlar.
Kapıdan geçiyorsun. İnşaat alanındasın. Hani iyi değildin? Seni izliyorum. Kaçıyor kaçıyor. <laughs>
Selamünaleyküm.
Kaçıyor.
Ya. Aga be. Ama ben ona vurmuştum.
Bu adam çok güzel oynuyor ya.
Aynen o çok iyi. Biz ona yeniliriz.
Ben yine aynı pozisyonda duruyorum. Hiç kıpırdamıyorum.
Mustafa.
Adam bak.
Ne oldu?
Gözlük takıyor bir de yüzüme çıkmaya çalışıyor.
Oo, simsiyah olmuşum.
What? Bir saniye.
Mustafa ben de siyah mısın? Oo!
Aa.
Of çok iyiyim.
Niye böyle oldu?
Çok iyi değil mi?
Değişiyor mu karakter?
Ara sıra değişebiliyor oyunun bug'ı. Çok iyi olmamış mı?
Bug mı?
Evet. Çok iyi olmamış mı?
Evet. Sen oraya nasıl çıkıyorsun?
Oo.
Aa, şöyle mi?
Korkulur ya. Mustafa öleceksin. Acaba hep böyle kalsam ne olur? Katil.
Katil.
Allah beni.
Merak etme, ben seni öldürmeyeceğim. İbo söz. Hı?
Beni bulabilirsen öldür.
Hayır.
Bulabilirsen.
Emi silahtan nasıl bırakıyoruz? Silahtan emi nasıl bırakıyoruz?
Böyle yapıp alıyorum, böyle yapıp bırakıyorum.
Ha, yani şu an anlamazlar mı?
Evet. Acaba Mustafa ben neredeyim? Beni bular mısın? Bul beni, bul beni, bul beni. Oy! Buraya bak buraya.
<laughs>
Sen neredesin kız? Kız bu ya, değil mi?
Acaba beni bulabilecek mi? Aa, yanımdan geçiyor.
Bu ne?
Aa, hayır.
Ne oldu?
Yanımdan geçiyor. Gittin. Çıkacağım.
İbo, ben normal bir insanım.
Allah belam.
Öldürmeyeceğim.
Gerçek.
Evet, söz.
İyi.
Arkadaş olalım mı?
Ben neredeyim?
Buradasın.
Hayır ya. Hayır, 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 ölme.
Öldürmedim zaten.
Mustafa gel yan yana gezelim. Bak benim öldür dediklerimi öldür.
Sen biliyor musun adamları?
Evet. Gel.
Bir adam bulamıyorum ki. Şurada var ama bu da ölmüş değil mi?
Sen öldürdün. Mustafa bir makineye girsene bir şuna. Şu makineye bir gel.
Hangi? Hı hı.
Gir bir şuna.
Ne?
Bak şu makineye bir gir.
Ölüyor muyum?
Bir gir. Hayır ölmüyor.
Ne oluyor?
Girdin mi?
Hı hı.
Şimdi şöyle şeyler yapalım. Bir tıklayalım. Bakalım ne oluyor.
Ne oluyor? Karakter mi değişiyor?
Yok, karakter değişti.
Ne oluyor?
Bakalım neymiş. Murder.
Murder ne?
Yani katilsin.
Tavrı anlayabiliyor mu?
Aynen. İçindekilere bakıyor.
Aa, bu ne? Renkli. Niye adam yok?
Bilmem. Mustafa bak ondan ışınlanıyorsun. Orada dur. Bak. Gel böyle dur. Bak.
Rast.
Bak böyle ışınlanıyorsun. Gel yanıma.
Aa, ben bir adam gördüm.
Hayır gel yanıma. Boş ver o senin. O sen. Gel boş ver onu.
Aha bu.
Taka tıklayacağım, tak.
Tıklıyorum. Adama tıklıyorum ben. Olmuyor.
Adama tıklamayacağım ki.
Neye tıklayacağım? Tak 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 nerede?
Bak yanıma gelmiş. Ben neredeyim? Şerif seni öldürecek şimdi. Süre doldu. Kaybettin.
Süre mi var?
Evet. Ziyaret kazandı. Tım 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 tım. Ölmedim ama. Ölmedim bak. Helal adam. Ölmedin.
Kime diyorsun?
Şerif'i öldürdün sana diyorum.
Bana mı?
Aynen ölmedin. Aa, karakter gitmiş.
Bu adam niye bana vuruyor şuradaki? Şuradaki adam niye bana vuruyor?
Bilmem. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. Daha fazla böyle video görmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.